Evet, gece gündüz Covid'i konuşuyoruz, korkuyoruz. Peki hani ne ders aldık Covid'den? Covid bize ne öğretti? Aklımızda ne kalmalı? Covid aslında bize şunu öğretiyor. Virüs bizi öldürmez, sadece hasta edebilir. Ama bizi öldüren şey yıllardır yaşadığımız sağlıklı, sağlıksız yaşam tarzı. Nedir bu? Kolesterolden zengin beslenmek, egzersiz yapmamak, kilo almak, sigara içmek, şekerimize dikkat etmemek. İşte öldüren şey virüs değil, yıllardır yaşadığımız bana bir şey olmaz, ben iyiyim, kolesterol bana ne yapar ki? Kolesterol dediğin nedir, sigara dediğin nedir dediğimiz maalesef sağlıksız yaşam tarzı. Aslında aklımızda kalması gereken şey bugün Covid olur, yarın X virüsü olur, öbür gün Y virüsü olur. Ama bizi öldüren şey virüsler değil, bakteriler değil, enfeksiyonlar değil. Sağlıklı immün sistemi, sağlıklı savunma sistemini koruyabilmemiz. Bunu korumak için de kronik hastalıklardan kaçınmamız, kronik hastalıklara yol açacak her türlü risk faktöründen kaçınmamız. Unutmayın, virüs öldürmez, kronik hastalıklar öldürür. Kronik hastalıklara yakalanmak kader değildir.